Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Fanny oynuyoruz. 2 gündür <laughs> acayip hastayım. Bugün biraz daha iyiyim. Bakalım nasıl yapacağız. <laughs> Bu da hook kaçırdı.
Dress in a gown for the close combat.
Valla 2 gündür de video gelmiyor. Bugün gelir zaten de. Arkadaşlar acayip hastayım ya. Öyle böyle değil. Hava değişimi falan muhtemelen oldu.
I will fight alongside you, brother.
Şurada şeyler vardı ama. Franco çek çek de biz göreceğiz de. Hey yavrum hey.
This is for me.
O yüzden benim burun çekmem, öksürmem falan olsa kusura bakmayın arkadaşlar. Dediğim gibi çok rahatsızım.
Planning on a surprise attack.
Salın la beni.
Looking, I am here.
Ya ulan. Grok'un Q'sunu öldük, iyi mi? Grok havada Q atmış, hiç farkında değilim ya.
Can't even touch my shadow.
Yattık aşağıya orada. Bu da öldü. Öldün öldün, kaçarın yok.
Needlework?
Vale'da 4 olmadan, Gus'a 4 olmadan yani pek açılmaman lazım. Şimdi buff'ı aldıktan sonra üste gidip One Man kesmeyi deneyeceğim.
Circle swing.
Şöyle. Bu da öldü. Maç zor. Biz de zorluğu severiz.
Dance in midair. My brother and I fully you have slain an enemy.
Öyle orman darlamaya gelirsen yatırırlar aşağıya.
Darn it! I went a bit too far.
Şöyle şunu da alalım. Ondan sonra alttaki yengeci alacağım. Ultim yok. Ultim olmadığı için kule altı yapmak istemiyorum. Ama şeye girersen, takasa falan girersen saldır oğlum, bırakma, saldır. Geri çekil attım yanlışlıkla ya.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Aslında şöyle yapabilir miyiz? Güzel. Çok güzel oldu. Farm durumu ne? En çok biz kasmışız. Güzel abi.
Where are you looking? I am here.
Nereye attık ipi ya?
Darn it! I went a bit too far.
Zorlamaya gerek yok.
Yani
Where are you looking? I am here.
hiç gerek yok bence de.
Don't
İyi, sen zıplatmayı açmamışsın. Şaka mısın ya? Zıplatmayı açmamış bizim zeki arkadaşımız.
I will fight alongside you, brother.
Şunu alacağım. Çok stunları var. Ondan sonra yavaş yavaş üste geçeceğim.
My brother and I will shoulder the family glory.
Popol'un çıkması lazım. Şimdi Van Van ilk itemi bitirmiş.
Needlework? Not my thing.
Bizim Popol umutsuzluk mu yapıyor? Evet. Yani Grok falan var. Orman darlayabilir miyim bilmiyorum ama.
Ah, darn it! I went at killing spree!
Güzel. Şöyle bir enerjimiz yenilensin. Grok'un ultisi yok, onu biliyorum. O yüzden şöyle gideceğim. Güzel. İşte harita takibi arkadaşlar.
Double kill. Ally has been slain. Don't mind me, just a little birdie passing by.
Neyse abi, o da olur. Enerjimiz yoktu. Pek zorlamak da istemedim. Şimdi Turtle'a gidebilir miyiz?
Where are you looking? I am here.
Şöyle gidelim Turtle'a.
Request back.
Destek vermeniz lazım arkadaşlar.
In midair.
Grock'a bak. Hey yavrum hey.
Ah, darn it! I went a bit too far. Fully enemy has
Güzel abi. Çok iyisin. Affetmeyeceksin abi böyle ya. Devam.
are never meant to be caged.
Biraz enerjim yenilenmesini bekliyorum. Bu midi açar mı? Açar.
Any place is within reach for me.
O yüzden Popol çıkmalısın. Gerçi görüşü var ama kurtarır mı onu bilmiyorum.
On a surprise attack.
Güzel. Orada Gus falan var muhtemelen.
Can't even touch my shadow.
Herhangi bir yerden çıkabilir. Lan şuraya atacaktım.
Step, circle, swing. Where are you looking? I am here.
<sighs>
Some birds are never meant to be caged.
Şimdi bunlar late'de ölümsüz olacaklar ya. Bu şey falan ölmez ki.
I'm planning on a surprise attack.
Alice, efendime söyleyeyim. Grock, Ruby.
Don't dress in a gown.
Vaman'ı yakalayabilirsem o da.
Where are you looking? I am here.
Hayır be. Taşa bak.
My body feels heavy.
2.5K vurmuş. Şu şeyi bitireyim, zırt delmeyi, ondan sonra bir Athena yapacağım.
Our turret has been destroyed.
İki tane kulemiz gitti.
I'll show you how to dance in midair.
Vale zıplatma açmamış ya abi. Sen nasıl korunacaksın? Nasıl adam?
Ah, darn it! I went a bit too far. My brother and I will shoulder the family glory.
Şimdi şu Athena'yı yapalım.
I will fight alongside you, brother. An ally has been slain. Oh, darn it! I went a bit too far. You tag-alongs can't even touch my shadow.
Ulti mi açamadı acaba? Van Van.
Don't mind me, just passing by.
Şöyle benim split atmam gerekiyor. 0-2-4.
Needlework?
Hazır Ruby de ölmüşken şuradan şu kulesini açalım.
Not my thing. Any place is within reach for me.
Şöyle gidelim, bir redimizi de alalım. Güzel. İyi bari ya. Kazandılar o fight'ı.
I went a bit too far.
Şuradan gelecek Ruby. Ay. <laughs> Yanlış attık. Bırakma, şey yapmayacakmış. Tek yemez diye düşündüm de tek yedi yani.
Şimdi arkadaşlar şunu satalım. 150 gold, 200 gold sonra bitiyor zaten item. Ondan sonra rahatça dolaşabilirim aralarda.
How to dance in midair.
Şu one one.
Enemy has been slain. Attack! Fully exposed!
Orada ulti açmasında şey yaptım da.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Gitti. Kule de gitti. Şimdi bir tane daha ittirmem gerekiyor farmı. Şey yapmayı düşünmüyorum. Hatta dur. Kanat yapmayı düşünmüyorum. Bakalım.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Güzel. İşte doğa rüzgarı yoktu ya. Rahat kesti. Bizimkiler şeye giriyor.
Some birds are never meant to be caged.
Lord. Şimdi şöyle bir
Not my thing.
redimizi alalım. Ondan sonra kendi buff'ımızı alacağız. Popol da kasmış bizim.
Where are you looking?
Güzel.
I am here.
3-4 item olmuş adam. Nazar değdirdik evet. <laughs>
Where are you looking?
Çok hasar yedim ya.
Don't dress me down for the close combat.
Şöyle kulemizi ittirelim. Bu zaten manası bitmez, biter.
Any place is within reach for me.
Mavisi yoksa. Hayır. Güzel.
My brother and I will shoulder the family glory.
Şu mid de açılsaydı güzel olurdu ya. Hiçbir invitör kulesi açılmadı.
I'm planning on a surprise attack.
Şunu satıp bir tane de şunu almayı düşünüyorum.
Ah, darn it! I went a bit too far.
Step, circle, swing.
Oha, elimden alsaydın kardeşim. <laughs>
Darn it!
Cidden yani ne yaptın <laughs> öyle oğlum?
Any place is within reach for me.
Şunu alacağım ya. Umutsuzluk almayı düşünüyorum. Kararsız kaldım daha doğrusu.
Where are you looking? I am here.
La oğlum.
Darn it! I went a bit too far.
Şöyle temiz oynayalım.
Don't dress in a gown for the close.
Şimdi şöyle bakacak. Görüyor musunuz? Koridorlar ittirik olmadığı için kazandığımız fight hiçbir işe yaramadı. Şöyle itelim. Devam ke. Siz midden yardırın, ben de buradan.
Needlework? Not my thing. Where are you looking? I am here.
Güzel. O da güzel, tamam. Bir verdik, bir aldık. Lord var. Ölmemeniz lazım.
Step, circle, swing.
Oğlum benim buff daha 15 saniye, 10 saniyesi varmış. İlla orada bekleyeceksin yani benim buff'ımı, değil mi? İşsiz gibi bekleyeceksin yani.
Darn it! I went a bit too far.
Güzel abi, aldık buff'ımızı. Vaman yukarıda mı gördüm ben acaba?
I'm planning on a surprise attack.
Kes onu oğlum. Hı. Güzel. Doğa rüzgarı yok Vaman'ın.
Where are you looking? I am here. Darn it! I went a bit too far. Where are you looking? I am here.
Güzel.
Pençem yok. Alice gelmeden seriden alalım. Güzel. Bozma işte kardeşim beni ya.
I will fight alongside you, brother.
Şimdi eşit etmeniz lazım. Eşit etmiyorsunuz ki abi. Nasıl bitmesini planlıyorsunuz?
I'll show you how to dance in midair. Launch attack! Where are you looking? I am here.
Ey yavrum ey, ey, ey.
Fog.
Güzel. Çok güzel. Güzel. Moskova deşiyor vallahi. Popol deşiyor.
Your team destroyed the turret. I went a bit too far.
Ben işim garantiye alayım. Vur abi kuleye. Vur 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 vur. Çok güzel. Oh. Güzel maçtı. Biraz da rahatsızım. Konuşurken her yerim ağrıyor yani. O derece söyleyebilirim.